Seçimden sonra kıymetli basın mensubu arkadaşlarımızla bir araya gelmeyi planlamıştık. Ancak bugüne nasip oldu. Dolayısıyla hem seçimin bir değerlendirmesini yapmak, hem geçen hafta Sayın Valimizle birlikte Ankara'daki ziyaretlerimizi değerlendirmek üzere bir araya geldik. Kıymetli basın mensubu arkadaşlarım, otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde Hakkari'mizde AK Parti'miz önemli bir başarı elde etmiştir. Özellikle adayımız Sayın İsmet Ölmez abimiz ciddi bir çaba ortaya koymuştur. Hem kendisi hem ailesinin çok kıymetli bir duruşu olmuştur. Malumunuz olduğu üzere İsmet Ölmez abimiz aslında aday olmak için herhangi bir talebi olmamıştı. Biz kendisine teklifi götürdük. AK Parti'mizden Hakkari Belediye Başkan adayımız olması için üç sefer evine gitmiştik. Kendisi de teklifimizi kabul etmek suretiyle AK Parti'mizden Hakkari Belediye Başkan adayımız olmuştu. Dolayısıyla o süreci hep beraber yaşadık. Çok kıymetli çalışmalar oldu. Vatandaşımızın gönlüne girmeyi hep beraber başarabildik. Bu anlamda özellikle İsmet abimizin geçmişten beri halkımızın içinde olması, hiçbir zaman kapısına giden insanları geri göndermemiş olması, kendisinin ve ailesinin cömert bir duruşu, halktan birisi olması gibi nedenlerle gerçekten vatandaşımızın gönlünü kazanabilmiştir. Şu bir gerçek ki bugüne kadar gerel, gerek genel seçimler olsun, gerek yerel seçimler olsun, biz Hakkari'mizde aldığımız en yüksek oy seviyesine ulaşabilmeyi başarmışızdır. Allah'a şükür. Her iki vatandaşımızdan, kardeşimizden birinin oyunu almak suretiyle Hakkari'mizde hiçbir aile yoktur ki bize oy vermiş olmaz. Bu açıdan zaten Hakkari bir ailedir. Herkes akrabadır.
Hakkari'nin ortamı gerçekten çok güzel bir ortamdır. Samimiyetin, sevginin, saygının, asaletin, hürmetin olduğu bir kadim kentimizdir. Dolayısıyla bu seçim aslında bizim tespitimize göre Hakkari'mizdeki kardeşliği bir adım daha pekiştirmeyi netice olarak ortaya koymuştur. Allah'a şükür. Bu açıdan ben sizin huzurunuzda önce kıymetli abimiz İsmet abimizi, çünkü ciddi bir çalışma ortaya koydu. Onun kıymetli ailesini, bütün teşkilatını ve mahalle köy temsilcisine kadar, sandık kurulu üyesine kadar, müşahidimize kadar, kat görevlisi, okul görevlisine kadar hepsini ayrı ayrı tebrik ediyorum. Her ne kadar çok az bir oyla ki altı yüz doksan beş civarında bir oy ile bize belediye başkanlığı nasip olmamış ise de vatandaşımızın bize göstermiş olduğu teveccüh bizim için son derece kıymetlidir. Elbette ki daha önce de vatandaşımızın hizmetinde koşturmayı bir vazife olarak görüyorduk. Bundan sonra da aynı şekilde vatandaşımızın hizmetinde olmak bizim temel hedefimiz olacaktır. Öncelikle biraz önce izah ettiğim gibi yani her iki kardeşimizden birisinin oyunu almak suretiyle ortaya koyduğumuz başarının yanında Hakkari'mizdeki sekiz belediyeden beşini almak suretiyle de yine belediye sayısı anlamında da birinci parti olmuş durumdayız. Yine iki bin on dokuz seçimlerine göre kazandığımız hemen hemen bütün belediyelerimizde oylarımızı arttırmak suretiyle yine Türkiye ortalamasında zirvedeyiz. Dolayısıyla Hakkari'mizde bu seçim bizim açımızdan gerçekten başarılı bir seçimdir. Bu açıdan da ben bütün ekibimi tebrik ediyorum. Bu anlamda biz genel seçimlere de baktığımızda daha önce de basınla paylaşmıştık. Yine hatırlatmak isterim ki Hakkari teşkilatımız on dört Mayıs iki bin yirmi üç genel seçimlerinde oyunu artıran altı ilden birisi olmak suretiyle zirvedeydi. yirmi sekiz Mayıs Cumhurbaşkanlığı ikinci tur oylamasında açık ara ile Türkiye'mizde birinci il olmuştu. Bu açıdan da gerçekten bu teşkilat başladığı işi zirvede tutmak suretiyle otuz bir Mart iki bin yirmi dört mahalli idareler seçiminde de birinci olmayı, zirvede olmayı başarabilmiştir. Bu açıdan da biz gerçekten bu başarımıza devam edeceğiz. Kıymetli basın mensubu kardeşlerim, malumumuz olduğu üzere geçen hafta Hakkari Valimiz Sayın Ali Çelik Bey ile beraber Ankara'da bazı ziyaretlerimiz oldu. Basına yansıyan var, yansımayan da var. Ancak biz özellikle BOTAŞ Genel Müdürlüğümüze yaptığımız ziyarette Hakkari'mizde kalan ilçelerimizin önümüzdeki süreçte doğal gaza kavuşması için istişarelerimiz oldu. Yine özellikle Yüksekova'mıza bir an evvel doğal gazın bağlanması için taleplerimiz oldu. Malumumuz olduğu üzere geçen sene işi alan firmalarda problem olmuş. Dolayısıyla o iş maalesef bizden kaynaklı değil, genel müdürlükten, bakanlıktan kaynaklı değil. Maalesef burada elbette ki işlerin yürümesinin zorluğundan kaynaklı bazı problemler olmuştur. Çok hızlı bir şekilde bakanlığımız, genel müdürlüğümüz söz konusu problemi giderecek, yeni bir firma ile birlikte sonbahar aylarında Yüksekova'mıza doğal gaz bağlanmış olacaktır inşallah. Bu açıdan elbette bizim için çok kıymetli bir adımdı bu. Zira eğer bu işi hep beraber takip etmezsek Allah korusun uzun süre aksaması tehlikesi söz konusu idi. Yine Karayolları Genel Müdürlüğü'ne yaptığımız ziyarette özellikle kışın yaşadığımız Güzeldere'deki bir vatandaşımızın çığ altında kalması hadisesi hepimizi derinden üzmüştü.
Gerek Güzeldere Tüneli'nin, gerek Hakkari Yüksekova Yeni Köprü Tüneli'nin bir an evvel bitirilmesi ve faaliyete geçmesi için Genel Müdürlüğümüzle yaptığımız istişareler olumlu geçmiştir. Arkadaşlar, malum olduğu üzere ülkemiz çok büyük bir deprem yaşamıştır. Bu depremde on bir ilimiz çok büyük bir tabiri caizse kıyamet yaşamıştır. Bu on bir ilimizi ayağa kaldırmak, orada evsiz kalan vatandaşlarımızı bir an evvel ev sahibi yapmak hepimizin ve devletimizin temel amaçlarından birisi olmuştur. Bu açıdan birçok diğer illerdeki projeler elbette ki bu büyük deprem felaketinden dolayı aksamış olması olağan karşılanmalıdır. Zira bizim şu anda her birimizin bir sıcak yuvası vardır. Ancak on bir ilimizdeki ve oradaki ilçelerdeki, köylerdeki kardeşlerimiz maalesef halen bir evi yoktur. Dolayısıyla onları da ev sahibi yapmak elbette bizim için temel bir amaçtır. O açıdan gerek bizim tünellerimiz olsun, gerek buna benzer elbette ki çalışmalar olsun, bir an evvel bitirilmesi temel amacımızdır. Bununla birlikte elbette yerelde de gene müteahhitlerin yaşamış olduğu problemler nedeniyle maalesef aksamalar olmuştur. Her iki tünelimizin sonbahar aylarında faaliyete geçmesi genel müdürümüzün bize söylediği önemli bir elbette sözdür. Dolayısıyla onları da adım adım takip edeceğiz ve inşallah bir an evvel hem Güzeldere'deki çığ felaketinden kurtulmak, hem oradaki güzergahın kışın özellikle sıkıntılı olması nedeniyle birçok sıkıntılardan uzaklaşmak için mesafenin de kısaltılması dahil olmak üzere birçok avantaja sahip olan tünelimiz faaliyete geçecektir. Yine Hakkari Yüksekova, Van Yüksekova arasındaki yeni köprü tüneli de faaliyete geçmesi suretiyle bizim yeni köprü tünel mevkiindeki yaşadığımız taş düşme hadiselerinden de kurtulmuş olacağız. Mesafe kısalacak. Van Yüksekova Yüksekova Hakkari arası çok daha kısa bir mesafeye kavuşmuş olacaktır. Yine malumumuz olduğu üzere deprem hadisesi bizim gündemimizde olmaya devam edecektir. Biz günlük düşünen siyasetçiler değiliz. Seçimden önce de bizim temel projelerimizden birisi şehri alalım, bu şehri yeniden ayağa kaldıralım. Ancak vatandaşımızın elbette bu anlamda kararı bizim için önemli bir karardır. Madem ki yetki bize verilmemiştir, biz saygı duyarız. Yine de deprem tehlikesi bizim için gündem olmaya devam edecektir. Çünkü seçimi almış olsak da almasak da deprem hadisesi ortada durmaktadır. Bu açıdan özellikle Zap Vadisi üzerindeki üç köprümüzün çok uzun süre önce yapılan köprüler olması nedeniyle Karayolları Bölge Müdürlüğümüzden bir an evvel bu köprülerin yapılması gerektiğini izah ettik. Temelleri atılan yeni köprü, pardon Depin'deki köprümüzün bir an evvel tamamlanması, yine Kırıkdağ ve Erziki mevkilerindeki her iki köprünün de bu sene içerisinde başlanılması, faaliyete geçirmesi için Genel Müdürlüğümüzün kararlılığını gördük. Yine geçen sene de özellikle bizim için çok kıymetli olan bir proje yine kıymetli olmaya devam etmektedir. Malumumuz olduğu üzere Hakkari tek bir yol güzergahına sahip bir ilimiz olması nedeniyle deprem endişesi ve alternatif bir yolun gerekliliği konusunda hassasiyetimiz devam etmektedir. Şu müjdeyi de vermiş olalım. Genel Müdürlüğümüzün talimatı doğrultusunda alternatif yolumuz bir an evvel karayolları ağına bağlanmış olacak ve karayolu artık bu yolu ihya edip, inşa edip, imar edip vatandaşımızın hizmetini sunacaktır. Bu anlamda bizim geçen sene Sayın Valimizin talimatı doğrultusunda Hakkari Pınarca köyünden Van Tüzek köyüne kadar açtığımız güzergahı artık Geçitli ile sıcak su arasındaki güzergahı da karayolu, karayolu ağına bağlayacak ve burada ikinci bir karayolu Hakkari hizmetinde olacaktır inşallah. Bu önemli bir adımdı. Çünkü bizim açtığımız güzergah özel idare imkanlarıyla ve karayolu ağında olmayan bir güzergahtı. Bu güzergah artık karayolu yolu olacak, güzergahı olacak. Artık oranın dediğim gibi faaliyette tutulması ve sürekli bakımı, onarımı karayolu yetkisinde olacaktır. Dolayısıyla buradan özellikle Mayıs, Haziran, Temmuz aylarında sırf oradaki güzergahın güzelliğini görmek isteyen insanlar dahi bu güzergahı kullanmak isteyecektir. Geçen sene bu güzergahı biz kullandığımızda ki köy yollarından gelen bir köy yolu idi. Biz Van'dan Hakkari'ye geldiğimizde yüz yetmiş kilometre idi. Bizim şu andaki Hakkari'nin mevcut yolu iki yüz küsür. Kaldı ki karayolu bu yolu ağına alıp gerekli bakım onarımını da yapmak durumu ortaya çıktıktan sonra bu güzergahın daha da kısalacağı, ileride tünellerle bir saat içinde Van'da olacağımızın da müjdesini vermek isterim. Kıymetli basın mensupları, malum bir seçim geçirdik. Bazen muhalefet konuşunca sanki bir seçim olmuş, AK Parti genel seçimden gayri bir şekilde değerlendirmeyle sanki yeni bir dönem başlamış. Kıymetli arkadaşlar, vatandaşımızın otuz bir Mart iki bin yirmi dört mahalli seçimlerinde bize verdiği mesaj kesinlikle başımızın üzerinde yeri vardır. Zaten AK Partimiz, Genel Başkanımız, Sayın Cumhurbaşkanımız, liderimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinin bir tezahürü de vatandaşımızın mesajını gereği gibi almak ve gereğini de yapmaktır. on beş iki bin on beş seçimlerinde yedi Haziran'da hepiniz hatırlarsınız. Biz bir seçim geçirdik ve o seçimde vatandaşımız bizi tek başına iktidara getirmedi. Bir mesaj verdi. Liderimiz gereğini yaptı. bir Kasım iki bin on beş tarihinde tekrar seçime gitmek suretiyle biz yeniden tek başımıza iktidar olmayı başarabilen bir hareketiz. Dolayısıyla bu mahalli seçimlerinde vatandaşımızın bize verdiği mesaj ortadadır. Liderimiz, partimiz gereğini yapacaktır. Yapmaya da başlamıştır. Bu anlamda Şu hususun da gözden kaçırılmaması gerekir. on dört Mayıs iki bin yirmi üç genel seçimlerinde, yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üç ikinci tur Cumhurbaşkanı seçimlerinde vatandaşımız bize beş yıl için bir yetki vermiştir. Ve önümüzde daha dört yıldan fazla bir süreç bulunmaktadır. Meclisin çoğunluğu, yani yasama organının yetkisi Cumhur İttifakı olarak bizdedir. Yine Cumhurbaşkanımız beş yıl için vatandaşımızdan yetki almıştır. Dolayısıyla devletimiz hiçbir zaman olmadığı kadar güçlü bir şekilde ayaktadır. Bu açıdan önümüzdeki bu dört yılı çok iyi değerlendireceğiz. Bu dört yılda seçim olmayacaktır. Seçimin olmaması hizmetlerin daha güçlü bir şekilde, daha verimli ve bereketli bir şekilde geçmesi için çok kıymetli bir zamandır. Uzun bir zamandır. Bu uzun zamanı hep beraber yaşayacağız ve göreceğiz ki çok iyi değerlendireceğiz. Yeniden ayağa kaldıracağız. Ekonomik darboğazı aşacağız. Enflasyonu indireceğiz. Emeklimize, memurumuza, işçimize, bütün vatandaşımıza yeniden daha önce AK Parti iktidarlarında olduğundan daha fazla müreffeh bir hayat hep beraber bize nasip olacak inşallah. Bundan eminiz. Bunda hiçbir endişe yoktur. Dün dahi uluslararası kuruluşların Türkiye hakkındaki raporu ortada. Ekonomi doğru yoldadır ve ekonominin artık zirvesi yukarı doğru çıkmaya başlamıştır. Bu açıdan biz gerçekten önümüzdeki bu dört yılı çok iyi değerlendireceğiz. Demem o ki arkadaşlar, mahalli seçimlerinde mesajımızı almışız. Nerede bir eksik varsa düzelteceğiz. Bununla birlikte vatandaşımızdan aldığımız beş yıllık yetkimiz aynen devam etmektedir. Kaldı ki Sayın Cumhurbaşkanımızın Sayın C H P Genel Başkanı'yla yaptığı görüşmede de siyaset sahnesinde, sayfasında yeni bir süreç başlamıştır. Bu süreç yumuşama sürecidir. Görüşme ve müzakere sürecidir. Nezaket sürecidir. Çünkü önümüzde elbette bizim yıllardan beri sürekli dile getirdiğimiz ve amaç edindiğimiz sivil bir anayasa bulunmaktadır. Bu dört yıllık süre içerisinde Allah nasip ederse memleketimize, vatandaşımıza ve Gerçekten ülkemize yakışır yeni bir sivil anayasa yapacağız ve bu vatandaşımızın Allah nasip ederse bu süreçten sonra kendisine yakışır bir anayasa ile memleketimizi, ülkemizi, devletimizi yönetmeye devam edeceğiz. Kıymetli arkadaşlar, son olarak şu hususun da altını çizmek isterim. Bizler Allah nasip ederse iki seçim geçirmemiş, geçirmemiz hasebiyle bu süreci elbette hassas yürüttük. Bundan sonra da aynı şekilde nezaket, sevgi, saygı içerisinde hassas yürütmeye devam edeceğiz. Bununla birlikte çok kıymetli bir valimiz elhamdülillah şu anda ilimizde mülki amir olarak ilimizin başındadır. Benim burada sizin vasıtanızla özellikle söylemek istediğim husus şudur. Bütün kurumlarımız için söylüyorum. Bu saatten sonra bütün kurumlarımız <clears throat> Sayın Valimizin ve bizlerin hızına yetişmek zorundadır. Bu dört yıl vatandaşın hizmetinde olmak <laughs> temel esas ve amacımızdır. Bizlerin hızına yetişmeyen, uyum sağlamayan kardeşlerimiz varsa onlar da elbette dinlenmeye çekilecektir. Bu açıdan bütün Allah nasip ederse vatandaşımız net bir şekilde bilsin ki AK Parti'nin temel amacı vatandaşa hizmettir. Kurum amirlerimiz vatandaşın hizmetkarıdır. Biz öyle bakıyoruz ve öyle yaşıyoruz. Biz nasıl koşturuyorsak onlar da öyle koşturacaktır. Biz nasıl vatandaşımızın hizmetinde isek onlar da öyle olacaktır. Kurumlarımızdaki temizlikçi kardeşimden kurumun başındaki amire kadar herkes bu hassasiyet içerisinde yoluna devam edecektir. Bu açıdan bu dört yılı Hakkari'mizde şeffaf, ehliyet liyakat içerisinde, adalet içerisinde, helal harama dikkat eden, mütevazi olan, dürüst olan, şeffaf olan bir süreç yaşayacağız. Herkes buna dikkat edecek. Edemeyenler de elbette müsaadesini isteyecektir. Bu kadar net söylüyorum. Kıymetli basın mensupları. Arada bir bundan sonra da inşallah bir araya geleceğiz.